Kocaeli'mizin Büyükşehir Belediye Başkanımız, Kocaeli'mizin bütün yöneticileri, Kocaeli'mizin güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, ülkemizin en büyük üretim merkezlerinden biri olan Kocaeli'mizin kent içi raylı sistem ağını güçlendirecek ve vatandaşlarımızın şehir hastanesine ulaşımını kolaylaştıracak Kocaeli Şehir Hastanesi tramvay hattımızın açılış töreni vesilesiyle sizlerle bir araya gelmiş olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şehirlerimizi hızlı trenlerle birbirine bağlarken şehir içi ulaşımında da kent içi raylı sistem projelerini birbiri ardına hayata geçiriyoruz. Şehir, ilçe, belediye ayrımı yapmadan ülkemizin dört bir yanına demir ağlarla örmeye devam ediyoruz. 2002 yılından bu yana Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde demiryolları sektöründe dev yatırımlar yaparak çok önemli kent içi raylı sistem projelerini birbiri ardına hayata geçirdik. Özellikle büyük şehirlerde yaşayan vatandaşlarımızın trafik nedeniyle yaşamının kabusa dönüşmemesi için kent içi raylı sistem projelerini Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak biz yapıyoruz. Sadece bu yılın başından bu yana Gayrettepe İstanbul Havalimanı metro hattımızın son halkası Kağıthane Gayrettepe arasını, Sirkeci Kazlıçeşme raylı sistem hattını ve daha bir hafta önce yine Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ile birlikte Bakırköy Sahil, Bahçeli Evler, Güngören, Bağcılar, Kirazlı metro hattını hizmete açtık. Şimdi tabii proje isimlerini duyunca hep İstanbul'da çalışıyormuşuz gibi anlaşılmasın. Bu yılın başından beri açılışları denk geldiği için onları saymış oldum. Ankara'da Batıkent, Sincan, Kızılay, Çayyolu, Keçiören, Atatürk Kültür Merkezi metroları ve Başkent Rayı, Kayseri'de Anafartalar Yüksek Hızlı Tren Karı Tramvayını, Antalya'da Expo Havalimanı tramvay hattını, İzmir'de Büyükşehir Belediyesi ile ortak bir çalışma ile İzban'ı yaparak hayata geçirdik. Yine Gaziantep'te Büyükşehir Belediye'mizle birlikte Gazi Rayı Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak yine bizler hayata geçirdik. Türkiye genelinde 416 kilometre kent içi raylı sistem projesini tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetine sunduk.
Gebze sahil, Darıca OSB metrosu Kocaeli'de olmak üzere İstanbul ve Bursa'da 60,7 kilometre daha yeni raylı sistem hattının yapım çalışmalarına da devam ediyoruz. Şu anda da Kocaeli Şehir Hastanesi tramvay hattımızı hizmete açmanın mutluluğunu ve gururunu beraber yaşıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Değerli Kocaeli hemşerilerim, açılışını yaptığımız Kocaeli Şehir Hastanesi tramvay hattımızın yapım çalışmalarına 4 Kasım 2022'de başladık. Bu hattı 1,5 yıldan kısa bir sürede tamamlayarak büyük bir başarıya beraberce imza attık. 3,1 kilometre uzunluğunda olan hattımız Kanal Yolu, Turan Güneş, Başaran, FTR Fizik Tedavi Rehabilitasyon ve Şehir Hastanesi olmak üzere 5 istasyondan oluşmaktadır. Hattımız ile şehrin dışında bulunan Kocaeli Şehir Hastanesi'ne ulaşım süresi 15 dakikaya düşüyor. Tramvaylarımız günde 210 bin vatandaşımıza hizmet edebilecek kapasitededir. Hattımız önümüzdeki süreçte otogar istasyonundan plaj yolu tramvay hattına da entegre olacak. Kıymetli Kocaeli kardeşlerim, Kocaeli Avrupa Orta Doğu arası geçiş koridoru üzerinde bulunması ve İstanbul'a yakınlığı ile sahip olduğu fırsatı çok iyi kullanmış illerimizden bir tanesi. Kara, deniz ve demiryolu ulaşımında sağladığı ciddi avantajları sayesinde gelişimini sürdürmeye devam edebilecek bir potansiyele de sahip. Ulaşım imkanlarının bu kadar çeşitli olması Kocaeli'yi çok avantajlı kılıyor. Bu nedenledir ki yabancı sermayeli ve büyük ölçekli işletmeler en çok Kocaeli'yi tercih ediyor. Kocaeli için geliştirilen ulaşım projelerine de bu açıdan yaklaşmamız doğru olur. Bugüne kadar Kocaeli'nin ulaşım ve iletişim altyapısı için bakanlık olarak 264 milyar lira yatırım gerçekleştirdik. Sayın Başkanım dediniz ya, hep veriyoruz, almıyoruz. Bakanlık olarak tam 264 milyar liralık Kocaeli'ye yatırım yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Kocaeli tam anlamıyla uluslararası bir ticaret merkezine dönüştürdük. Başta İstanbul olmak üzere tüm komşularına yüksek standartlı bölünmüş yollarla bağladık. Bölünmüş yol uzunluğunu 376 kilometreye çıkardık. İstanbul-İzmir ve Kuzey Marmara otoyollarını tamamlayarak dört bir yanını otoyol ağı ile sardık. Ankara-İstanbul yüksek hızlı tren hattı ile Kocaeli'yi de yüksek hızlı tren ile tanıştırdık.
Köseköy Lojistik Merkezi'nin ilk etabını açarak ithalat ve ihracat taşımalarına büyük bir ivme kazandırdık. Az önce de belirttiğim üzere Kocaeli'de yapımı devam eden bir kent içi raylı sistem projemiz daha var. Gebze Sahil, Darıca OSB metro hattı. Gebze Organize Sanayi Bölgesi ile Darıca Sahili arasındaki yerleşimin yoğun olduğu bölgeleri metro konforuyla birbirine bağlıyoruz. 15,4 kilometre uzunluğunda çift hat olarak inşa edilen hattımız 11 istasyonda hizmet verecek inşallah. Bu hat tasarım hızı 90 kilometre olan araçlarla günde 330 bin yolcuya hizmet edecek kapasitede olacak. Gar istasyonu ile Marmaray hattına entegrasyon imkanı da sunacaktır. Ayrıca OSB istasyonunun 1 kilometre kuzeyinde yaklaşık 93 bin metrekare alan üzerinde 68 adet metro aracı kapasiteli depo ve bakım alanında inşa ediyoruz. Değerli hemşerilerim, 2002 yılından bu yana Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ideoloji siyaseti değil, hizmet siyaseti yapıyoruz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla hareket ediyoruz. Bu noktada 31 Mart seçimlerinde Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığı için tekrar aday gösterdiğimiz Başkanımız Sayın Tahir Büyükakın Başkanımızla birlikte tüm projelerimizi hayata geçireceğiz inşallah. Şimdi başkanım siz dediniz ki yapmadın niye yapmadın? Yaptın niye böyle yaptın? Ya da niye? Şimdi bizim muhalefetin böyle bir özelliği var. Şimdi Kuzey Marmara Otoyolu'nu öncelikle bu lazım değildir dediler. Çevre kirliliğidir dediler. Yeşil katliamı dediler ki oradaki etkilenen ağaçlardan daha fazlasını biz bütün alana gerçekten fidan olarak diktik. Sonra yapılıp hizmete açılınca vatandaş da kabul görünce bakın şu anda Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden günde 150 bin araç geçiyor değerli hemşerilerim. 150 bin araç. Yani biz Kuzey Marmara Otoyolu'nu yapmamış olsaydık şu anda Kocaeli'deki Tem'den geçemiyor olurduk biz. Şimdi ne diyorlar? Diyorlar ki efendim niye o usulle değil de bu usulle yapmadınız? Abi bunların her halükarda bir mazeretleri, her halükarda bir muhalefetleri olacak. Ama bunlar bizi eleştirdikçe biz ne kadar doğru işler yaptığımızın da bu göstergesidir onların eleştirileri. İstedikleri kadar eleştirsinler. Biz yolumuza devam edeceğiz. Kimle devam edeceğiz? Vatandaşlarımızla devam edeceğiz. Bu ülkeye, bu millete hizmet aşkıyla yananlarla, Cumhurbaşkanımızla devam edeceğiz inşallah. Bu düşüncelerle Kocaeli Şehir Hastanesi tramvay hattı projemizin başarıyla tamamlayan müteahhit firmamızdan müşavir firmamıza kadar altyapı yatırımları genel müdürümüz ve bütün ekibine, yine Sayın Başkanım bu süreçte bizle yaptığınız işbirliğinden dolayı, çünkü çok zor bir projeydi ve gerçekten de kısa zamanda bitirdik. Sizlere teşekkür ediyorum. Bu hizmetimizin Kocaeli'mize, insanımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Efendim, Sayın Bakanımıza açılış öncesi iki hediyemiz var. Önce Altyapı Yatırımları Genel Müdürümüz Sayın Yalçın İyigün'ü davet ediyorum. Hediyelerini takdim etmek üzere. Buyurun Sayın Genel Müdürüm. Evet, bugünün hatırasını bu hediyeyle yaşatıyoruz. Yine şimdi hediyelerini takdim etmek üzere Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tahir Büyükakın'ı davet ediyorum. Çalışınca oluyor diyor Sayın Başkanımız. Çalışınca Kocaeli mutlu oluyor ve mutlu şehir Kocaeli diyoruz bu yüzden. Şimdi kurdelemiz gelsin, açılışımızı gerçekleştireceğiz. Şu bölgeyi boşaltalım lütfen, konfeti atılacak oradan. Gelsin kurdelemiz. Efendim, açılış için Kocaeli Valimiz Sayın Settar Yavuz'u, Kocaeli Milletvekillerimizi ve Cumhur İttifakı İl Başkanlarımızı huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun efendim.
Kasları alalım arkadaşlar. Şimdi değerli hemşerilerim, şöyle bir bilgiyi de size müsaadenizle aktarayım. Onu konuşmamda dile getirmedim. Kocaeli Kuzey Metrosu 26,8 kilometre uzunluğunda yatırım programını aldık. İnşallah bu sene ihalesini yapacağız. Ve bitirdiğimizde de inşallah ismi Körfez Ray olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi başkanım diyor ki Ramazan önümüzde bir bayram var. Yani bunu beraberce diyor bu metroyu, bu raylı sistemi şehir hastanesine kadar gidecek olan bizim tramvay hattımızı bayrama kadar ücretsiz yapalım diyor. Hayırlı uğurlu olsun. Başkanım sağ olasınız. Kocaeli sizi seviyor.
Cumhurbaşkanımızın talimatını biliyoruz değerli arkadaşlar. Bu kurdele ve makasları saklıyoruz. Benim 130'u geçti başkanım. 130'u geçti. Evet. Ya Allah, Bismillah.
Çalışalım bu şehir için, gidecek yolumuz uzun. Gerçek belediyecilik, susma sen de söyle.
Yine çalışınca oluyor, yine hayat ulaşınca başlıyor.
Çalışalım bu şehir için, gidecek yolumuz uzun.
İnşallah hep öyle olacak.
Gerçek belediyecilik, susma sen de söyle.
Sevgili Kocaeliler, sizlerin dualarıyla nice hizmetlere diyoruz.
Şöhreti değil şehrini düşünür.
Kocaeli Şehir Hastanesi tramvayı Kocaeli'mize hayırlı olsun.
O halkın hem sesi hem gücüdür. Ayrıştırmaz kimseyi, birleştirir.
Başta Sayın Bakanımız ve Başkanımız olmak üzere açılışa katılan herkese teşekkür ediyoruz.
Sevgi bağları örülür. Koltuğa değil
Çevre sakinlerimize de anlayışları için ayrıca şükran.